Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estağfirullah. فَاَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ. Ölçülerinizde, tartılarınızda diyor akıllı olun. Yamuk yapmayın. Ölçü ve tartıya giren her şey, kiloyla, metreyle, fiyat ağırlığıyla, aman diyor, sakın ölçülerinizde ve tartılarınızda, alışverişlerinizde, özetliyoruz. Ben bunu toparlıyorum, böyle yazmıyor. Ölçü ve tartı yazıyor. Ama alışveriş olarak geniş kapsama alıyorum. Hile yapmayın. Üç kağıt yapmayın. Kara borsacılık yapmayın. Sahtekarlık yapmayın. Fahiş fiyat yapmayın. Bunu anlatıyor. Ya arkadaş bak ev kiraları ne hale geldi ya. Ev kiraları ne hale geldi ya. İstanbul'da 5000 liradan aşağı kira bulmak yok. 30-40 senelik binalar. 1+1 evler eskiden 300-500 liraydı. Çok değil ha. 1+1'ler şimdi 5000 liradan aşağı yok. Benim oturduğum yerde büyük bir daireyi 15 bin liraya tuttu adam. Kardeşim ne oluyor ya? Efendim o zamlandı, bu zamlandı. Tamam da ya biz çok fırsatçı mı olduk biraz acaba? Tamam ekonomik sıkıntılarımız var, şu var, bu var, anlıyoruz da. Ya biz imanımızı mı kaybediyoruz? İlahlaştırdığımız bir dünya sevgisi mi var? Mal sevgisi mi var? Ya devlet diyor ki falanca yıl kredi vereceğim eve, ev sahibi olun. Ona da razı değiliz. O da faiz. Ben ona da <laughs> razı değilim de. Ya 2 saat içinde 500 lira 300 lira koydular evlerin üstlerine ya. İnternette gördüm ben de. İnternette gördüm ya. Bakan açıklama yapıyor. 2 saat sonra evler 300 bin lira arttı. Ne oldu kardeşim bir anda ya? Neyin açgözlülüğü bu, neyin? Adam bir sene olmamış kira sözleşmesi yapmış. Evin içine girmiş. 2500 lira ya çık ya da satıyorum demiş. 5000 lira yapacaksın. 5500 lira yapmış adam 6 ayda. Bu ne vicdansızlık ya? He. Şimdi ekonomik sıkıntılarla olan dengeye karışmam. Hepiniz haklısınız. Ekonomik sıkıntılarla olan dengede halk haklıdır. Allah memleketimizi bu badireden de kurtarsın. Şu an kafirlerin yapabildiği en son, en büyük oyun ekonomik oyundur. Allah onlara da fırsat vermesin. Şimdi kardeşim düşünüyorum ben, bir evin kirası 6.000 lira, 7.000 lira. Memur maaşı 6.550 lira. Benim maaşım o. Asgari ücret 4.500 lira falan. Ya kardeşim bu adamlar bu kirayı nasıl ödeyecek? 7.000 lira. Ne yapıyor bu sefer? Evlenirken çalışan hanım bakıyor mecbur.
Hanımların işi evde zaten zor ya. Bir de çalışmaya mahkum ediyorsun. Bak daha kötüsünü de söyleyeyim. Bu kötü bir şey. Daha kötüsünü de söyleyeyim. İnsanları bu mal ihtirasından, açgözlülükten dolayı faize sürüklüyorsun. Adam diyor ki her ay 5.000 lira diyor ev sahibine vereceğime, 7.000 lira vereceğime giderim diyor, kredi çekerim, bir ev alırım. Bunu akıllı bir ticaret zannediyor. Bu adamı gidiyorsun Allah ve Resulüne savaş açtırıyorsun. Bugün bankaların önündeki kuyrukların bitmemesinin sebebi milletin birbirinden madden uzaklaşmış olmalarından. Zekat müessesesinin çökmesinden dolayı. Şu ülkede herkes, zenginlerin tamamı bir hakkın zekatını tam verseydi fakir bulamazdın, tıpkı Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerinin olduğu dönem gibi. Bugün zekatlarını zenginler ödemediği için bu halde. Öyle ben büyük zengin ailelerinkini konuşmuyorum. Ben kendi tanıdığım zenginlerin zekatlarını biliyorum. Kaç aileye ilaç oluyor, can suyu oluyor. Yani biz kendi elimizle kendimiz ifsad ediyoruz. Sen adamın parasını azaltıyorsun. Zam, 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 zam. Uzaktan seyredildiği gibi değil. Aç gözlülük. Girip gireceğin bir metrekare mezar sonunda. Kim neyi götürmüş? Hangi firavun, hangi Karun mezarın içine mal götürmüş ya? Çorap bile sokamıyorsun o mezara. Nedir bu insanların üzerinde oynadığınız açgözlülüğünüzün oyunu? Bu insanların ahını ala ala o paraları yemek size hayır getiriyor mu? Bakın böyle adamların çoluklarına çocuklarına, bakın kendilerine, hastaneden, beladan, musibetten kurtulamazlar. Bak ama bizim garibanın haline, fakirdir ama neşelidir. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Yeryüzü ıslah olduktan sonra fesat çıkarmayın, bozgunculuk yapmayın be diyor Şuayb Aleyhisselam. Bugün işte bu anlattığım ihtikarcılar, ihtikar ne demek? Kara borsacılar. Allah ve peygamberi lanet okuyor onlara. Ya televizyonda kendi gözümle gördüm. Tonlarca vali bey, bir şehrin valisi tonlarca stoklu yağı şekeri yakaladı. Meşhur marketin deposunda. Tonlarca. O yüzden bu düzenbazlıkları yapanları Allah ve Resulü lanetliyor. Müslümanlar da lanetliyor. O kirayı öderken kiracı, ah canım ev sahibim ne güzel de bana yapıştırdı diye yatırmıyor sana. Allah diyor seni kahretsin diyor. Herifin maaşını aldın elinden ya adam. Zaten 6 bin 7 bin lira maaşı var. Bak memuru konuşuyor 6-7 bin lira. Şimdi asgari ücretle çalışan yok memlekette. Mesaisi şuyu buyu o gene memur maaşına geliyor aşağı yukarı. Ya olsun isterse 10 bin olsun, niye sana 6 bin lirasını versin?
Onu sana küfrede küfrede yatırıyor, merak etme. Ondan hayır göremiyorsun o paradan. Kafanı düzeltmezsen elindeki, rahmetli Erbakan derdi ya, helal olan 3, haram olan 5'ten daha büyüktür. Bunun gibi. Helal al ya, bereketle al. Bereketli ol yani. Allah sonumuzu hayır eylesin.